Evet arkadaşlar, merhabalar. Yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıl kadar önce yine Atomy e, şirket merkezinden bir video çekmiştik. E, İstanbul Ataşehir'de bulunan Atomy şirket merkezinde. O zaman da tabii yeni başlamıştık. Yine diş macunu fırçasını falan tanıtıyorduk. Tanıtmıştım daha doğrusu. E, şu anda da yine ziyarete geldik bugün. Ve geçen süre içerisinde, geçen ay yaklaşık yirmi sekiz bin T L para kazanmışım. Yani Mayıs ayında, Mayıs iki bin yirmi üçte. Bu güzel bir çalışma, güzel bir sonuç. Bu ve artarak devam eden bir e, iş potansiyeliniz var Atomy'de. Yani siz yapmadınız, ne kazandınız, ileri dönük olarak ne gibi artısı oldu size? Ben şahsen merak ediyorum. O nedenle e, Atomy kesinlikle bir araştırın. Sadece bir diş macunu, diş fırçası kullanarak nasıl para kazanılıyor? E, ya da ihtiyacı olan herhangi bir ürünü Atomy internet sayfasına alarak nasıl para kazanabilirsiniz? E, direkt arayıp sorun. Telefon numarası zaten var açıklama kısmında. O nedenle lütfen arkadaşlar, e, kendiniz için, çocuklarınız için, çevreniz için, çevredeki arkadaşlara yardımcı olmak için, e, arayıp sorun. Atomy'den gerçekten para kazanılıyor mu, e, diye sormanızı, araştırmanızı öneriyorum. Çünkü sıfır riskli, sıfır sermayeli bir iş modeli. Sadece yapmanız gereken, e, evinizin ihtiyacı olan ya da kendi ihtiyacınız olan bazı ürünleri Atomy internet sayfasından satın almanız ve bunu çevrenize söylemeniz. Hiçbir riski yok. E, kazanma ihtimaliniz çok fazla ama kaybetme riskiniz yok. Kaybetme ihti-, kaybetme ihtimaliniz yok daha doğrusu. Böyle bir fırsatı bence de-, denemeye değer bir iş modeli Atomy. Uluslararası bir firma. Türkiye'de ve Amerika, İngiltere ve Avrupa, Avustralya gibi ülkelerde aktif çalışan bir şirket. O nedenle kesinlikle denemenizi öneririm. Ee, şirket merkezi İstanbul Ataşehir dediğim gibi ziyaret edebilirsiniz. Çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Ee, beni de arayabilirsiniz bilgi almak için. Arayın, yardımcı olalım. Sonuçta tecrübelerimizden faydalanın. Siz de en azından bir yıl sonra, bir iki yıl sonra bu kadar para kazanabilin. Ek kazancınız olsun ya da kısa sürede kazanabilirsiniz. Çok önemli. Çünkü artık bizim tecrübemizi kullanarak kendiniz iş yapabilirsiniz ve daha kısa sürede benim kazandığım paraları kazanabilirsiniz. Çünkü e, nasıl davranmak lazım, nasıl konuşmak lazım bir tecrübe edinmiş oluyorsunuz. Ürünler hakkında bilgimiz olmuş oluyor. Ürünleri daha iyi tanımış oluyorsunuz. O nedenle bunlar bütün fırsatları değerlendirerek, imkanları değerlendirerek kendiniz için, e, geleceğiniz için güzel bir yatırım olmuş olur. Emekliliğiniz için güzel bir yatırım olmuş olur. E, yani normal şartlarda bir asgari ücretle emekli olmaktansa üç dört kat daha fazlası emekli olmuş olursunuz. Güzel bir kazancınız olmuş olur derim şahsen. O nedenle kesinlikle Atomy'yi araştırın, inceleyin. Aklınıza takılan her türlü soruyu sorun. Hiçbir nokta kalmasın aklınızda. Atomy'yi yap, gerçekten yapmalıyım, neden yapmalıyım, riski var mı gibi. E, karar verdiğiniz zaman arayın, görüşelim inşallah. Teşekkürler.